Hem de bu bina yerinde durduğu sürece.
İnşallah.
Eyvallah.
Hakikaten çok güzel oldu. İşte örnek dediğim bu başkanım.
Aynen öyle hocam.
Diğer taraflarda şu an bakın
Bugün inşallah yanımızda bulunan Meryem teyzemizin isimli kıymetli oğlu inşallah bir sağlık tesisini Meram'ımıza kazandırmış olacak. Allah'ım onlar gibi düşünen, onlar gibi yapan insanlarımızın, hayırseverlerimizin sayısını çoğalsın. Ki elhamdülillah hem Meram'ımızda hem de Konya'mızda sayısı azımsanamayacak kadar da hayırseverimiz var. Hem sağlık kuruluşlarımızı hem 112 tesislerimizi ki bekleyen 3 tane şu anda inşallah hemen bundan sonra 112 ile ilgili protokol de imzalayacağız. Okullarımızı hep hayırseverler ellerimizle yapıyoruz. Tabii bu arada bizler de hem belediye olarak hem de Sağlık İl Müdürlüğü ve İlçe Sağlık Müdürlüğü olarak onların yanında bizim üzerimize düşen görevleri de bizler yapıyoruz. Meram Meryem Güler Aile Sağlığı Merkezi. Protokoldeki bize düşen görevimiz mevcut arsamızı bu hizmet için Sağlık İl Müdürlüğümüze tesis etmek. Şu anda bu tesisin yapılacağı yerde bizim eski köklü mahallelerimiz, aynı zamanda yeni dönüşüm bölgesi. Onların hayırlarını Allah kabul etsin diyorum. İlçem adına, şehrim adına teşekkür ediyorum.
Konya'da sağlık yatırımlarında Konya modeline bugün yine kalıcı, çok güzel bir örnek halka daha eklenecek. Onun için buradayız. Hayırseverimiz Serhat Bey, annesi Meryem Hanım adına bu 7 birimlik aile sağlığı merkezimizi inşa edecek. Tabii devlet, millet el ele olmamız gereken bugünlerde biz Konya olarak ve hayırseverlerimizle, belediyelerimizle buna çok büyük katkı sağladığımıza inanıyorum. Yani hem eser kazandırıyoruz hem milletimizin birlik beraberliğine katkıda bulunuyoruz. Ben hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. Mustafa Kavuş Başkanımıza özellikle de teşekkür ediyorum. Sağlık alanında, Meram'da el birliğiyle çok güzel işlere imza atıyoruz ve atmaya da devam ediyoruz.
Öncelikle tabii ki bu hayra vesile olan önce belediye başkanımız, Sağlık İl Müdürümüzden defalarca kez teşekkür etmek istiyorum. Bizlere bu fırsatı verdikleri için. Rabbim mizanını ağır eylesin. Annemizin, Meryem Güler'in hayrını Rabbim mizanında ağır eylesin.
Amin.
Rabbim tekrar nasip etsin inşallah. Her şey için teşekkür ederim.
Onların yanında bizim üzerimize düşen görevleri de bizler yapıyoruz. Tekrar ben
Aslında Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Kavuş Bey arsa tahsisi ve yerini ayarladı.